Evet Bawer. Onu kazandın. Son bir tane kaldı.
Ver açayım.
Evet.
Ne de orada kaldı.
Bakalım ne çıkmış, ne oldu?
Kara bu.
Aa evet.
Zaten o bende vardı.
Aa, iki tane mi çıkmış? Abin demek iki tane yazmış.
İki tane vardı ondan.
He, tamam neyse. Demek ki ikisi de sana kısmetmiş. Şimdi ne oldu? Kim kazandı, kim kaybetti?
Ben Miran aynı Saya kaybetti.
Tamam bakalım. Saya oyunu kaybetti.
Ben
Ben de kazandım.
E şimdi siz iki birinci mi var?
Bir şey yarışmamız gerek.
Yarışmanız mı gerekiyor? Ne yapacağız şimdi peki?
Bilmem.
Ne yapsak, ne yapsak? Evet, şimdi iki kişi birinci olduğu için kendi aralarında bir daha.
Benle Miran birinci olduk.
O zaman iki tane koydum. Bakalım önce Miran seçsin istiyorsan.
Tamam.
O küçük olduğu için.
Hadi verdim.
Evet. Evet Miran, bir tane çek bakalım ne çıkacak sana.
İkisini de aldı.
Bir tane de sen al. Bir tane sen al. Bir tane de Miran. Hadi bakalım açın. Açın bakalım hanginiz kazanıyorsunuz? Kim yerse o kazanacak.
Söylüyor.
Ne yazıyor? Bawer Miran kimde?
Zeyt benimki oraya almayan zeytin.
Oo, o zaman demek ki kazanan Bawer. Alkışlayın. Alkışlayın, alkışlayın.
Ben Kazandım.
Alkışlayın. Abinizi alkışlıyorsunuz. Abinizi alkışlıyorsunuz çünkü abim birinci oldu. Evet Bawer, sen birinci oldun.
Görüşürüz arkadaşlar.
Ne var ne?
Ben birinci olmak istiyorum.
Tamam inşallah bir dahakinde sen birinci olursun.
Hadi ben kalkayım.
Arkadaşlar görüşürüz ama lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın.
Bir dahaki videoda tekrar görüşmek umuduyla. Abone olmayı unutmayın.
Bir dahaki videomuzda görüşmek umuduyla abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.